Bunu ne yapmayacaktın oğlum? <laughs> hey anasını satayım! Beşinci kattan atladım! Adama bak lan! Öldüğüme de inanmıyor! Sanki yalan borcum var! Hocam siz ne oluyorsunuz? Katiliyim. Çok benzetemedim de. Baba tarafından. Ne işle meşgulsünüz hocam siz? Seri katilim ben. Kendime az cinayetlerim var. Ee, o 657 mi oluyor, şey mi? Bizimkisi serbest meslek oluyor. He anladım. İşler nasıl? Vallahi işler kesat. Filipe yapmadan geçirdiğimiz günler de olmuyor değil. Ama evet. hamdolsun buna şükür ya. Yani. Anladım. Peki bir kartın falan gerçi gerek yok. Kime sorsak gösterir, Anladım. Tahsin iyi adamdı ya. Herhalde artık peşini bırakırsınız hocam. Yani öldüyse evet muhtemelen hmm. bakacağız yani. Peki. Allah rahmet eylesin. Evet, çok acıklı bir hikaye. Çığlık Reis 3 aydır Tahsin Hasoğlu'nu arıyor. Çığlık reis. Vebal'e girmek istemem ama bir haber geldi şimdi. Galiba Tahsin Asol seni izliyor olabilir. Şu kameraya bakarak seslenebilirsin. Tahsin! neredesin gel! Ne olursun senden nefret ediyorum. Çok pişmanım. Ne olursun. Ne olursun bir kerecik öldüreyim. Ne olursun. Ne olur. Sabahlar, sabah akşama kadar herkesi öldürüyorum. Hiç zevk almıyorum. Neredesin kurbanım? Neredesin mahkulüm? Yazıklar kimin çığlığıysa. olur. Ne olursun, bir kerecik öldüreyim ne olur. Kim lan bu? Alo? Hello Tosin. Are you gonna play again? What? Hazırlıkta mı okumadın lan? Okuduk da akılda kalmadı ya öyle. Kimsin? So. So. Musa? So değil lan so. Testere. Ha testere. Oh shit. Küfretme lan. Shit de mi ya? Yakında yanına geliyorum. <laughs> dur lan sinirlenme. Dur lan dur, dur. lan. <laughs> Hemen gelme gelme. Sen bana adres ver. Ben geleyim tuzağına düşeyim. Sen zahmet etme. Sen beni öldü bil. Hay! Şaka lan şaka. Yatacağız kalkacağız hop. Oradayım. <laughs>